Çağan Karadil 15 dakikadan merhabalar. Bugün çok değerli konuğum Profesör Doktor Tankut Akay ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Çağan Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız hocam?
Ben deyim, çok sağ olun.
Bugün gene çok kritik bir operasyondan bahsedeceğiz. Kalp kapağı ameliyatları. Hocam bu kalp kapakları diyoruz. Kalpte kaç adet kapak var?
Şimdi kalp 4 odacıktan oluşan 2 atrium, 2 kulakçık, 2 karıncık, yani 2 ventrikülden oluşan 4 odacık. Her iki odacığı birbirinden ayıran, yani sol atriumla sol ventrikül arasında mitral kapak, sağ atriumla sağ ventrikül arasında triküspit kapak olan ve sol ventrikülden aortanın, sağ ventrikülden de pulmoner arterin çıktığı 4 odacıklı, 4 kapakçıklı bir kas bölmesi diye adlandırabiliriz. Tabii bu çok basit bir adlandırma çünkü kalp çok karmaşık bir organ. Bir açıldığı zaman bir kas yumağı ama bu kas yumağının kendi içindeki fibröz yapıları, ileti sisteminin içinden geçmesi, belli bir uyarıyla hareket etmesi, senkron olarak bunu çalışması ve bunu bütün vücudun her hücresine kadar kanı gönderebilecek kadar önemli bir organ.
Peki bu her kapak hastalanır mı? Her kapağın bir tedavisi, bir operasyonu oluyor mudur?
Her kapak hastalanabilir. Bu hastalıklara bakarsak doğumsal, yani konjenital ve sonradan ortaya çıkan hastalıklar olarak ikiye ayırmamız mümkün. Doğumsal olan hastalıklarda aort kapağı, pulmoner kapak dediğimiz akciğere kanı gönderen kapak, triküspit kapak ve mitral kapak ayrı ayrı hastalanabilir ve bakıldığı zaman konjenital kalp cerrahisiyle çok yaşamının önemli bölümünü geçiren meslektaşlarımız var. Apayrı bir deniz derya. Bu doğumsal hastalık hastalanabilir. Erişkin hasta grubunda ise daha çok mitral ve aort kapak olmak üzere, arkasından da triküspit kapak olmak üzere kapaklar erişkin yaş grubunda pulmoner kapak biraz daha az olmak üzere bütün kapaklar hastalanabilir.
Nasıl tanı koyuyoruz? Hasta ne gibi şikayetlerle size geliyor?
Şimdi bunu aslında kapak olarak ayırarak bunu bakmamız gerekebilir. Mesela mitral kapaktaki bir hastalıkta kapakta bir darlık olabilir ya da bir yetmezlik olabilir. Darlık olması ne demek? Kalbin vücuda kanı gönderdiği kısım sol taraftır. Eğer bu sol tarafta bir darlık varsa sol atriumdan sol ventriküle iyi bir şekilde kan geçemez. Ve buna bağlı olarak hastalarda nefes darlığı, yorgunluk, ritim bozuklukları, kalp ritminde bozukluğun yanı sıra stetoskopla dinlemekte üfürüm ortaya çıkabilir. Tanıyı daha çok ekokardiyografiyle Kardiyolojideki meslektaşlarımız, kardiyolog meslektaşlarımız koymakta. Bu fizik muayene bulgularının sonucunda onlara başvuruyor çünkü. Ve bunun sonucunda da eğer hastada önemli bir darlık ya da önemli bir yetmezlik varsa da kalp ve damar cerrahisi bölümüne hastalar refer ediliyorlar.
Peki hani bu hep duyarız, işte kalbimde delik vardı ama bu yaşımda fark edildi ya da işte bebek doğar ve kalbi delik doğdu. Hani bunlar da sonrasında kalp kapağı operasyonlarına giden bir genetik rahatsızlık olarak mı adlandırılıyor?
Daha çok kalpte delik olması, hani kalbin soldan sağa şant dediğimiz hastalıkların sonucu olarak akciğerlerdeki basıncı yükselten hastalıklar. Bunun az bir kısmı kalp kapaklarını etki edebiliyor. Ya da özel gruplar dediğimiz işte atrioventriküler septal defekt dediğimiz durumlarda kapak yapısı hastalığın doğasına bağlı olarak bozulmuş olabiliyor. Ama daha çok kalplere direkt hangisi saldırır dersek çocuk yaş grubunda akut romatizmal ateş.
Evet.
Akut romatizmal ateş özellikle kız çocuklarında da çok sık görülebilen, her yaşta da ortaya çıkabilen, tonsillerden ve bademciklerden başlayarak kalp kapağını işte mitral, aort ve triküspit sırasıyla olmak üzere tutan önemli bir hastalık grubu. Yani çocuk yaş grubundaki önemli problemlerden birisi doğumsal kalp hastalıklarının dışında kalırsak eğer bunu söyleyebiliriz.
Ateşli romatizma diye bildiğimiz.
Ateşli romatizma, aynen öyle.
Peki kalp kapağı hastalıklarında cinsiyet bir faktör müdür? Yani kadınlar ve erkekleri oranlamak istersek.
Bunu söyleyebiliriz. Kadınlar akut romatizmal ateşe daha sık rastlanabiliyor ama şunu da söyleyebiliriz. Romatizmal hastalıklar gitgide azalıyor. Yani 20-25 sene önceki Türkiye'deki kapak demografisiyle şu andaki aynı değil. Biz de artık Avrupa'daki gibi bu yaş grubunun biraz daha erkekler tarafına kaydığı dejeneratif dediğimiz kapak yetmezliğini görmüş oluyoruz. Bu dejeneratif dediğimiz yaşla beraber kapağın bozulması, bir de iskemik mitral kapak hastalığı dediğimiz bir kalp krizinden sonra biliyoruz ki kalp kapağını besleyen papiller adeleye de kan götüren damarlar koroner damarlar. O koroner damarların tıkanmasına bağlı olarak iskemik mitral yetmezliği ortaya çıkabiliyor. Miyokard infarktüsünün de erkeklerde biraz daha fazla gözüktüğünde hesaba katarsak bu oran erkekler tarafına doğru değişmiş durumda.
Kalp kapağı hastalıklarında ameliyata nasıl karar veriyoruz?
Şimdi ekokardiyografi önemli bir tetkik. Ekokardiyografi yapıldıktan sonra artık ameliyat durumu iki şeye bağlı ortaya çıkıyor. Bir, darlık mı var, yetmezlik mi var? Eğer darlık varsa hastada bir gradient ölçülüyor. İşte mitral kapakta bu ayrı, aort kapakta ayrı. Aort kapakta 55 mm civarının üzerinde olması aort darlığı ile alakalı bir durumu gösteriyor. Tabii semptomlar da farklı olabiliyor. İşte aort kapağında darlık varsa hastada daha çok nefes darlığı, göğüs ağrısı ve bayılma gibi şikayetler ortaya çıkıyor. Yetmezlik olduğu zaman daha çok kalp yetmezliğiyle hastalar ortaya çıkıyor. Bu durumda neye göre karar veriyoruz? Önemli bir darlık varsa, önemli bir gradient varsa bu hastalar aort ya da mitral kapak darlığı sebebiyle ameliyat ediliyorlar.
Eğer önemli bir yetmezlik varsa hasta kalp yetmezliğine girmeden önce bu ameliyatın olması hastaların son derece faydasına. O yüzden tanıyı koyduğumuz zaman ventrikül boyutları nasıl, sol ventrikül hacimleri, sol ventrikül diastol sonu hacimleri dediğimiz özel bazı parametreler var. Tabii kardiyolojideki meslektaşlarımız da ekokardiyografi artık bir sanat haline gelmiş durumda. Ona bakarak ameliyatın zamanlamasını gayet iyi bir şekilde belirleyebiliyorlar.
Peki ameliyat olmaz bu hasta. Ameliyatsız bir tedavi yöntemi de var mı? Ameliyat olmak istemeyen bir hastaya da bir tedavi yöntemi sunabiliyor musunuz? Tabii ki farklı kapak ve farklı tedavi yöntemleri.
Bu önemli programı izleyen hastalarımız da olacaktır. Eğer tabii ki hiç kimse zorla ameliyat olmaz ama önemli bir nokta şudur. Kapak ameliyatı olmazsam ne bekler beni? Bir, kalp yetmezliği. İki, önemli ritim bozukluklarının sebebidir bu hastalıklar ve buna bağlı olarak ortaya çıkabilecek ritim bozukluğu demek emboli demek. Emboli demek de bunu daha önceki programlarda da konuştuk. Bir serseri mayın gibi nereye gitse orayı tıkayan bir durumdur. Bir beyne gittiği zaman da bu bir felçe yol açan bir durum ortaya çıkabilir. Akciğerde yüksek basınç oluşturabilir. Bu da grup 2 pulmoner hipertansiyon dediğimiz önemli bir gruptur. Ve aynı zamanda bu kalbin sol tarafındaki bozukluklar sağ tarafına da sirayet ederek normal bir triküspit kapağın da bozulmasına yol açabilirler. Hastaları bunlar beklerler. Yani bu tarz problemler bekler. Eğer hastaya kardiyoloji kalp damar cerrahisi konseyinde bir ameliyat kararı çıkmış ise hastaların bu ameliyatı olması önerilir.
Çok geciktirmeden bu operasyona girin.
Evet.
Nasıl bir hazırlık sürecinden geçiyor hasta ameliyat öncesinde?
Şimdi hastayla hangi tip ameliyatın olunacağı önemli bir konu. Hangi kapak ya da kapakların olacağı önemli bir konu. İlave konkomitant bir koroner bypass da bu işe girecek mi? Açık kalp ameliyatının standart riskleriyle hastanın yüzleşmesi nasıl? Enfektif endokardit dediğimiz apayrı bir antite var. Hani bu doğumsal ve sonradan kazanılan kapak hastalıkları dedik ya, enfektif endokardit de bunlardan bir tanesi. Diyelim ki kalbin üzerine oturmuş bir vejetasyon var ve o bir mikrop odağı olarak bütün vücudu sepsise sokacak şekilde enfekte ediyor. Bunun bir antibiyotik tedavisi ne kadar yapılmalı? Kalbin iç yüzeyi ne kadar etkilenmiş? Bunların her birisi oturup kardiyoloji, kalp damar cerrahı, yoğun bakım, hasta, enfeksiyon hastalıkları bölümleri tarafından multidisipliner bir yaklaşımla değerlendirilmesi lazım.
Peki mesela hamile bir hasta ve kalp kapağında problem var. Doğum bunun için riskli.
Evet.
Yani bu hep hani gördüğümüz, duyduklarımız. Nasıl bir tedavi öneriliyor o zaman? Doğumdan sonra mı yoksa hamileyken böyle hastalar ameliyat edilebiliyor mu?
Bu özel ve çok önemli bir hasta grubu. Doğurgan hasta grubunda böyle bir durum yaşandı. Ne olunacak? Bu hasta gruplarında Kapak plastisi dediğimiz yöntemler yapılabiliyor. Açık kalp ameliyatı zaten önemli bir risk ama daha önemli risk doğum yapıldıktan sonra hasta doğurgan olarak devam edecekse hayatına ve tekrar bebek istiyorsa hasta, o zaman varfarin dediğimiz varfarin sodyum yani kumarin türevi ilaçları kullanmaması beklenir. Bu amaçla başka alternatifler ortaya çıkar. Mekanik kapaklar bu hastalarda tercih edilmezler. Bu hastalarda ya kapak plastisi, yani kapağı değiştirmeden yapılan operasyonlar ya da biyolojik kapaklar dediğimiz uzun süreli kumarin türevi yani varfarin sodyum türevlerinin kullanılmadığı kapaklar tercih edilmesi lazım. Ama tabii bu beraberinde başka bir dezavantaj daha getiriyor. Biyolojik kapaklarda dejenerasyona daha meyilli kapaklar. Belli bir süre sonra bu kapakların tekrar değiştirilmesi gerekebiliyor. Bunu da akılda tutmak lazım.
Ben tam bu soruyu soracaktım aslında. Yani nasıl karar veriyorsunuz kalp kapağı değişimlerinde veya onarımında? Diyelim onarım kararı verdik, onda da teknikler var. Değişim kararı verdik. Kapağı seçerken gene haute couture gibi hastaya yönelik bir seçim mi yapıyoruz?
Evet, tam olarak haute couture benim de çok sevdiğim bir tanımlama. Kişiye göre bu seçimi yapmamız gerekiyor. Kişi diyebilir ki ben varfarin sodyum kullanmaya uygun değilim. Neden? Geçirilmiş bir mide kanaması öyküsü olabilir. Geçirilmiş bir serebral anevrizma ve beyin kanaması olabilir. Böyle bir talihsizlik de yaşamıştır. Açık kalp ameliyatına girmesi zaten heparin kullanılacağı için başlı başına bir risk faktörü. Bir de ilaveten bir varfarin sodyum kullanmaktan kaçınabilir. Bu durumlarda biyolojik kapak kullanılabilir. Az önce bahsettiğimiz gebe hastalarda ya da doğurgan hasta, kadın hasta grubunda bunlar kullanılabilir. Hastaya göre bunu seçmek lazım.
Peki iyileşme nasıl gerçekleşiyor? Ya hastayı neler bekliyor kalp kapağı ameliyatından sonra? Normal hayatına dönüş hızı nasıl gerçekleşiyor?
Hangi kapağın takıldığına bağlı olmakla beraber, kaç kapağın değiştiğine bağlı olmakla beraber bir en önemli nokta buradaki kapakların tromboze olmaması, yani pıhtılaşma olmaması lazım bu kapaklarda. Bu önemli bir nokta. İkinci nokta, kapakların o bulundukları, takıldıkları bölgede durması lazım. Bir kapak dehiscensi dediğimiz kapağın ayrışması olmaması lazım. Yapılan, takılan kapağın enfekte olmaması lazım. Ve bu kapakların kişinin hayat kalitesine o katkıyı uzun süre, yani durabilite dediğimiz uzun süre kalmasının sağlanması lazım. Bunlar temel noktalar. Bunları zaten hastalar takiplerine kadar ömür boyu belli aralıklarla kardiyoloji kalp damar kontrollerine sık sık gelmeleri gerekiyor.
Peki hasta ameliyatı oldu, iyileşme sürecini tamamladı. Günlük aktivitelerine veya sporcu bir kişilikse onlara nasıl devam edecek? Yoksa artık belli sınırlamalar gelmiş oluyor mu hayatına?
Günlük aktivitelerine devam edecek ama mekanik kapak takıldı ve varfarin sodyum kullanıyor.
Bu hastaların travmaya karşı açık olduğu, herhangi bir vurma, çarpma durumunda kanama riskinin olduğunu sürekli akıllarında tutması lazım. Tabii ki bir takım kısıtlamalar gelecektir ama günlük aktivitelerini yapma, yürüme, yüzme, temel aktiviteleri yapma evet ama çok kompetitif sporlar, çok travmalı sporlardan kaçınmaları gerektiğini şimdiden söylemek gerekir.
Peki siz demiştiniz biyolojik kapaklarda tekrar yıpranma olabilir ve kapak değişimi. Peki bu yapay damarlarda ya da metal kapak dediğiniz materyallerde de böyle bir kullanım ömrü var mı? Yani 15 sene, 20 sene gibi.
Yok, mekanik kapaklar çok uzun ömürlüdürler. Burada böyle bir nokta yoktur. Yeri gelmişken bir diğer alternatifi daha söylememde fayda var. Özellikle aort kapakta son yıllarda çok moda olan başka bir yöntem daha var. TAVI.
Tabii.
Bu da bir açık kalp ameliyatını kaldırması çok mümkün olmayan, belli bir yaş grubunda olan kişilerde kasıktan giren bir kateter aracılığıyla kardiyoloji kalp damar ekipleri tarafından aort kapağının içerisine bir kapak yerleştirilmesi şeklinde bu hastalarda bu yöntemden faydalanabilirler. Tabii ki bu hastalarda minimal invazif robotik mitral kapak ameliyatlarında olduğunu ve bunun da seçilmiş merkezlerde başarıyla yapıldığını söylemekte fayda var.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Gerçekten kalp kapağı ameliyatları çok derin bir konu. İnsan sadece bir kapak varmış ve o değiştiriliyormuş gibi düşünülüyor ama programın başına dediniz 4 farklı kapak, 4 farklı hastalık, tanılar, teşhisler. Bunu Doğusan Dikiş Okulu'nda incelemeyi çok arzu ederiz eğer kabul ederseniz.
Seve seve çok isterim.
Bir Çağan Karadil 15 dakikanın daha sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Hocam kalp kapaklarından bir daha bahsedebilir miyiz? Kaç kapak var?
Öncelikle çok önemli bir konu ve bunun üzerine kitaplar yazılıyor. Her bir mitral kapakla alakalı, aort kapakla alakalı son derece özel konular. Doğusan Dikiş Okulu'da zaten bu özel noktalara eğilen bir program. Ben de dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Aort, mitral kapak, trispit kapak ve pulmoner kapak olmak üzere 4 tane kapak mevcut.
4 kapağı da tamir etme veya değiştirme şansımız oluyor mu? Yani her birine özel bir yöntemle yapılabilen bir şey mi?
Evet, her birine özel çeşitli ameliyat teknikleri tanımlanmıştır. Bunlar kapak plastileri, kapak replasmanları ya da daha özel Ozaki gibi tekniklerle tanımlanabilen çeşitli yöntemler mevcuttur burada. Ya da çeşitli replasmanlar, biyolojik kapaklar, mekanik kapaklar, homogreftler, allogreftler gibi çeşitli yöntemler kullanılmaktadır.